Ram Hobi merhaba. İlhame, Elif Ece merhaba. Evet. Şöyle bir iki dakika bekliyorum. Öğrencilerimizin katılımını. Yüksek seviyede katılım olacağına inanıyorum. En azından 11-12 kişi gelecektir. Evet, İlahi hoş geldin. İlhame, İlahi ablası. Evet, Muhek. Ha, Muhek değilsin. Peki, Elif Ece. Evet, başlıyorum. Shall we testi. Bu 8. sınıf, Türkiye'de 8. sınıf öğrencileri için geçerli. Azerbaycan'dan 7, 9, 8, 7, 8, 9. sınıf öğrencileri bu derse katılabilirler. İstifade edebilirler. Evet, diyor ki according to the lists above, yukarıdaki listelere göre which of the following, hangisi is an appropriate magazine, uygun bir dergidir hem Luna hem Rosa için. Berra Yarem hoş geldiniz, merhaba. Her ikisinin de ortak özelliği, ortak yönü, ortak sevdiği şeyleri arıyoruz. Tenis karşıdan herhangi bir şeyle eşleşiyor mu? Eşleşmiyor. Movie, film karşıdan eşleşmiyor. Elif Ece, Ram Hobi, Mr. X dediği gibi. Sevgili öğrenciler, valla ilahi bir tanem canımsın eyvallah ama her defasında şey yapamam, anlatabildim mi? Bu öğrencinin adı neydi falan diye hatırlayamam. Dolayısıyla orada ne yazıyorsa isim olarak o şekilde şey yapıyoruz. Evet.
Geçelim. Geçelim şimdi doğru cevaba. Fashion, moda. Moda neyle eşleşiyor karşıdan? Trend kıyafetlerle eşleşiyor. O da cevabımız A şıkkı. Berra'nın, İlhami'nin, Elif Ece'nin ve Ramhobi'nin ve Mr. X'in söylediği gibi. Tamam. Moda. Şurada bilinmeyen kelimeler kalmasın. Appropriate uygundur. Tamam. Gasımova diyeyim o zaman. Sonuçta soy isim aynı. Appropriate uygundur. Both her ikisi de demek. Fatih Emre merhaba. İlhame tamam. İlhame olur. Her ikisi için de uygun olan fashion moda. Geçtim soru 2'ye. Diyor ki read the recipe below. Aşağıdaki tarifi okuyun ve soruyu cevaplayın. Which of the following shows the step? Hangisi adımı gösterir? Yani şu işlem, bu işlem. Before squeezing the juice of an orange. Bir portakalın suyunu sıkmadan önceki adımı gösterir. Before diyor ya. Before burayla bağlanacak. Burayla eşleştiriyoruz. Portakalın, bak şimdi bir tanem. Portakalın suyunu sıkmak kelimesini yukarıdan bulacağız. Squeeze. Bak gördün mü? Squeeze the juice of an orange on it. Bundan önceki adımı soruyor. Put some honey in a bowl. Yani Elif Ece Berra, İlhame, Fatih Emre ve Ramhobi'nin söylediği gibi C şıkkı bal koy. Yürüdüm sevgili öğrenciler buradan. Geçtim öbür sayfaya. Evet, diyor ki the text above is mainly about Eva's. Bu metin Eva'nın bir şeyiyle ilgili. Acaba neyiyle ilgili? Buyurun kendiniz okuyun. Cevap yazın, sonra ben yorumlayacağım. Bu Eva kızımızın neyinden bahsediyor? Sabah yaptığı şeyler, zevkleri vesaire. Bakalım neyinden bahsediyormuş? Elif Ece, Mr. X, Ramhobi. Evet. Zeynep Naz, Berra, Fatih Emre, Berra'nın dediği gibi.
Ram Hobi, sen bizim Eslem misin? Yoksa are you from Azerbaijan? Evet, Eslem annenin öyle hesabı vardı sanki hobiyle ilgili. Evet, internet alışkanlıkları. Ödevim olduğu zaman arama motorlarından, araba motoru değil, arama motorlarından yardım alırım. Sosyal ağları kullanırım, oyunlar oynarım, videolar izlerim YouTube'dan ve asla internetten arkadaş edinmem. Soru 4. Yani Denizli internet alışkanlıkları. Hangisi yukarıdaki sohbeti tamamlamaz? İyi günler, Mr. Gerard'ın ofisi. Merhaba ben Greg Keller. Evet, bakalım ne diyor? Sekretere telefonla arayan kişi ne der? Tamamdır, anladım, senin kuzenin. Ne der? <coughs> Pardon. Şu adamı bana bağlayabilir misiniz der. Şıklardan could you put me through to Mr. Gerard please? Bana Mr. Gerard'ı bağlayabilir misin? Dedik. Üzgünüm, o şu anda burada değil. Deyin bakalım. İkinci cümle. Şurası hangi seçenek olur? Cevabınızı bekliyorum sevgili öğrenciler. Evet, C diyorsunuz. Güzel. Üzgünüm, şu anda burada değil. Mesaj bırakmak ister misiniz? Evet. Hangisi bir mesaj olabilir? Benim onu aradığımı söyleyebilir misin? İşte gelince beni aramasını söyler misiniz? Veya ona deyin ki ben gelemeyeceğim. Bunlar mesajlardır. Karşı tarafa gönderilecek olan mesajlardır bunlar. O da could you please tell him that Greg called? Ona lütfen Greg'in aradığını söyleyebilir misiniz olur. Arif Ali Ekberzade. Merhaba canım, hoş geldin. Ne mutlu bana. Seninle tanıştığım için çok mutlu oldum. Evet, diyor ki o da mesaj olarak şunu söylüyor. Lütfen adınızı tekrarlayabilir misiniz? Bakınız, hiçbir boşluktan sonra benim adım şuydu, benim adım buydu diye bir şey söylemeyiz. Çok iyi. Memnun oldum canım benim, hoş geldin. Batuhan Sarı hoş geldin. Sağ ol canım. Sana da canım benim, iyi dersler. Geçtik. Biraz küçülterek öbür soruya geçtim. Diyor ki according to the responses above, yukarıdaki cevaplara göre. Mesela birisi buraya WhatsApp grubundan yazı yazmış. Bu akşam tenis maçına gidelim mi? Diğer arkadaşlara cevap yazmışlar. Yukarıdaki cevaplara göre hangisi doğrudur? Stacy refuse yapıyor.
O ne güzel. Harika. Stacy refuse yapıyor. Hepiniz akrabaymışsınız. Qohumlar toplanmış, yığışmışlar. Beth is available. Müsait, münasip, uygun, gidebiliyor. Carl join yapacak, onlara katılacak ama after the courses. Demek ki Carl kursa gidiyor. Kurstan sonra geleceğim diyor. Tara beverage getirecek. Evet. Doğru seçeneği arıyoruz. Doğruyu arıyoruz. Buyurun bakalım hangisi doğru. Sorunun numarası 5. Tamam mı? Cevaplarınızı 5A, 5B şeklinde yazmanızı istiyorum. Elif Ece, Mr. X, Mr. X, Zeynep Naz, Fatih Emre. Bunların hepsi ve Ramhobi ve Berra ve İlhame B dedi. Bakalım. Stacy reddediyor. Refuse, отказывать. Reddediyor. Stacy burada gelmek isterim saat kaçta? Bu yanlış. Beth müsait, uygun, geliyor. Bak ne diyor? I have no plans. Başka planım yok. Uygun. Carl onlara derslerden sonra katılacak. I am busy, meşgulüm. Ben matematik ve fen derslerine katılmak zorundayım. Yani dersten sonra katılacak, çok güzel bir seçenek olmuş bu. Sanki burada böyle bir hani derse katılmak zorundaymışım gibi anlayabilir bazı öğrenciler. Bu yanlış. Ve Tara beverage getirecek. Tara sandviç getirecek. Tara'nın da bu cümlesi yanlış. Ve sevgili öğrenciler, tatlı öğrenciler, 6. soruya geçtim. Evet, birazcık yine sohbet, diyalog şeklinde bir soru. James ve Brian are talking about social media. James sosyal medyanın eğlenceli ve heyecan verici olduğunu düşünüyor. Bir tanesi heyecan verici ve olumlu düşünüyor, müsbet düşünüyor. Brian bad effects. Öğrencilerin sosyal hayatlarına kötü etkileri olduğunu düşünüyor. Brian'ın konuşma balonu sevgili öğrenciler. Evet, bakalım. Evet, Brian, önce Brian'ın ne düşündüğünü tekrar geri alacağım. Harika. Teşekkür ederim Mr. X. Sana benden 10 tane abone. Dersten sonra videonun altına yazarsın. Evet, diyor ki kötü etkileri var. Biz de negatif bir şey bulmamız lazım. Ergenlerin gerçek arkadaşları yok. Onların online arkadaşları var ve arkadaşlığın ne olduğunu bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Evet, bu Brian'ınkine uygun olabilir. Çünkü negatif. Sizin cevaplarınız gelmedi mi bana? 6 numara D demişsiniz. Tamam. Brian kötü etkileri olduğunu düşünüyor. Ha, eyvallah, tamam. Brian kötü olduğunu düşünüyor. Tekrar okuyorum bak. Ergenlerin gerçek arkadaşları yok. Onlar online arkadaş yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşların ne olduğunu bilmiyorlar. B. Bu negatif bir şey. Sosyal medya zararlıdır.
Sosyal medya zararlıdır. Gözlere ve vücuda. Bu da negatif. Sosyal medya bizim eski arkadaşlarımızı bulmamıza ve onlarla iletişim kurmamıza yardım eder. Öğrenciler sosyal ağları uzun saatler boyunca kullanırlar ve they don't do their homework. Ödevlerini yapmıyorlar. Bakınız, burada bir özellik vardı, bir detay vardı sevgili öğrenciler. Öğrencilerin sosyal hayatlarına zararları var. Tamam mı? Mesela burada zarar var ama gözlere ve vücuda zararı var. Bu zaten olumlu. Burada da ergenlerden bahsediyor daha çok. Öğrencilikle ilgili olması lazım. A şıkkı da negatif, D şıkkı da negatif. Öğrencilikle ilgili olduğu için, bakınız ilgisi alakası direkt öğrencilikle ilgisi olduğu için Denizli'yi işaretleyebiliriz. Tamam. Geçiyorum. 7. ve 8. soru buradan yapılacak. Evet. Tercihler. Name. Tom'un tercihi bu. Şu tarihte buraya gidecek. Irma, Paul, Nora. Okumuyorum burayı çünkü gerek yok. Biraz sonra zaten hepsiyle ilgili bir cümle çıkacak. Tom alone gidiyor. Ne demek alone? Sizden cevap bekliyorum. Alone. Tom alone gidiyor. Ne demek alone? Yazın bakalım. Batuhan Sarı niçin D olduğunu anlattım. A'nın niçin olmadığını da anlattım. Bir tanesi öğrenciler, öbürü ergenler. Öğrenci olması lazım. Güzel düşünülmüş. Evet. İlhame, Zeynep Naz, Fatih Emre, Batuhan, Berra. Yalnız başına, tek başına gidiyor. Doğru. Yukarı çıkıyorum. Tom. Tom countryside'da dinlenmeyi seviyor. With his friends gidiyor. O zaman bu yanlış. Irma takım sporları sevmiyor. Irma burada. Volleyball tournament. Voleybol turnuvasına katılacak. Voleybol bir takım sporudur. Bu yüzden bu yanlış. Paul kışın rock festivaline gidecek. Bak, Paul olacak, rock olacak, bir de kış olacak. Unutma. Paul tüm müzik türlerini sever. Rock müziğe çıldırıyor. Rock festivaline katılacak. Doğru. Mükemmel. Fakat June, July, Temmuz. Temmuz ayı kış değildir. Dolayısıyla bu yanlış. Tamam, sıkıntı yok Batuhan. Doğru. Temmuz ayı kış değil. Bu yanlış. D şıkkına geldim. D seçeneğine. Nora ile Tom aynı anda etkinliklere katılacak. Nora'ya bakalım. Basketbolcudur. Evet. Aynı, at the same time. An demeyelim de aynı zamanda, aynı sürede 15-20 June, Iyun ayı, Haziran ve o da 15-20 Iyun'da katılıyor. Haziran'da, June'da. Yani Denizli doğru cevap.
Sevgili öğrenciler, soru 8'deyim. Hangisinin yukarıdaki tabloda cevabı yoktur? Ne zaman etkinliklere katılacaklar? Cevaplar var. Niçin bu sporları tercih ediyorlar? Sebepleri var mı? Bakalım. Countryside'da dinlenmeyi sevdiği için buraya gidiyor. Spor yapmayı sevdiği için buraya gidiyor. Müzik türlerini sevdiği için, hatta rock müziği sevdiği için konsere gidiyor. Ünlü basketbolcu olduğu için de takımıyla beraber turnuvaya gidiyor. Bunun da cevabı var. Ve Ceyhan, voleybol turnuvası nerede olacak? Take place, olmak, meydana gelmek, yer almak. Mesela the Olympiads are going to take place in Baku, Azerbaycan. Olimpiyatlar Bakü'de, Azerbaycan'da olacak. Orada gerçekleşecek. Bakınız, voleybol turnuvasının yeri yazmıyor. Yani yazmayan cevap Ceyhan. Video eğer internetinizde sıkıntı varsa donar. Ben şu anda 2 saniye falan dondu, geçti ama problem yok. Yani 2 saniye 3 saniye oluyor. Çok abartılı bir şey yok. Artık insanlar evlerindeler ya. Evde olunca hemen bir görüntülü görüşme, hemen bir görüntülü arama. Evet, tamam. Geçtim buraya. 9. Hangisi Mikail'in smartphone'u olabilir? Hangisi Mikail'in smartphone'u olabilir? Bakalım. Birazcık büyüteceğim. Bir tık. Çok oynuyor bu da. Bakalım. Benim bir smartphone'um var. Ben onu different purposes, farklı amaçlar için kullanıyorum. Bana trafikteki yolumu bulmama yardım eder. Mesaj göndermeme yardım eder. Evet, trafikteki yolum. Sevgili öğrenciler, trafikteki yolumu şöyle ben küçülteyim olduğu kadar. Şuradan itibaren görebiliriz. Batuhan Sarı görüyorsunuz değil mi? Trafikteki yolumuzu bulmamıza yardım edecek olan uygulama hangisiydi? Hiç sevmiyorum böyle bu şeylerin. Evet, şunu büyüteceğim şimdi. Trafikteki yolu bulmamıza yardım edecek olan uygulama ne olur? Ceyhan'da var, Bursa'da var. Sonra küçülttüm. Mesaj göndermek, WhatsApp yine Ceyhan'da var. Ondan sonra video izlemek YouTube'da var. Ondan sonra derslerimi smartphone'umda practice yaparım. O da EBA'dır. Türkiye'deki öğrenciler biliyor. Evet. Türkiye'deki öğrenciler biliyor. Azerbaycan'dakiler için de söyleyeyim. Virtual mektep. Sizdeki virtual mektep, bizdeki EBA. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Tamam mı?
Doğru Muhek. Yani bir iki soru kaldı. Onu da hallederiz herhalde. Son sorudayım. Evet. Bu tamamdır. 10. soru. Kim Zoe'nun en iyi arkadaşıdır? Evet. Çok gülüyorsun sen. Karen, fazla gülme. Diyor ki evet, sayfa görünecek şimdi bir tanem. Bekle. Hemen bir saniye, iki saniye görünür. 10. İnternetle ilgili yani yoğun saate denk geldiği için. Bugün öğlenleyin bizim öğretmenlerin toplantısı vardı. Bizim okuldaki 8'lere ders yapamadım. O yüzden bu saate koydum dersi. Kim Zoe'nun en iyi arkadaşı? Arkadaşlarla have fun, eğlence yapmak çok önemlidir. Arkadaşlar bizi, insanları smile yaparlar, güldürürler. Her zaman beraber gülerler. Sharing, paylaşmak çok önemlidir. Very important'tır ve paylaşırlar. Evet, fun lazım. Amusing olması lazım. Funny olması lazım. Bir de paylaşımcı insan olması lazım. Cevabımız 10. soru için cevabımız. Sizden bekliyorum sevgili öğrenciler. Son soru için paylaşmak ve paylaşmak ve cömert olmak. O da Denizli. Evet. Öğrencilerimizin hepsi patır patır Denizli cevabını verdiler. Mükemmelsiniz. Bakınız, paylaşmak dediği için generous, eğlenceli, komik, güldüren olduğu için de amusing, funny. Her ikisi de uygundur. Evet, dersimizi yine 20 dakikada bitirdik. 8. sınıf öğrencilerinin 10 sorusu biraz böyle geniş geniş zaman ayırarak 15 10 dakika 20 dakikaya bitirebiliyoruz. Ama 10 dakikaya da istesek bitirebiliriz. Melik Tokat, teşekkür ederim. Ve evet, başka yazan öğrencilerimiz de var tabii. Evet. Ve Ramhobi sağ ol. Diğerlerinin de anlamlarını söyleyelim. Dürüst, güvenilir, kıskanç, sinsi,